Sevgili seyirciler, Ramazan ayının bitmesine günler kaldı. İftarlar da yapılıyor. Son iftarlar. Bir canlı yayın noktasına döneceğiz. İstanbul'da Gaziosmanpaşa Belediyesi'nin iftarına karşımızda Ersin Karatağ var. Bakalım neler aktaracak. Ersin, seni dinleyelim.
Berrak Yaprakoğlu, artık Ramazan'ın son günlerini yaşıyoruz. Biz de aslında Ramazan'ın ilk gününden bugüne kadar her akşam farklı bir iftar sofrasına konuk olduk. Her akşam farklı bir iftar sofrasını TVNET ekranlarına aktarmaya çalıştık. Bugün de Gaziosmanpaşa Belediyesi'ndeyiz. Yine özel ve anlamlı bir iftardayız. Peki nedir bugünü özel ve anlamlı kılan? Onu da Gaziosmanpaşa Belediye Başkanı Hasan Tahsin Usta'ya soracağız. Hem bugünü konuşacağız hem Ramazan'ı konuşacağız. Ben hemen kendisine dönmek istiyorum. Efendim, önceliklerimize hoş geldiniz.
Ben de teşekkür ediyorum. TVNET'e ilçemizi, mahallemizi ziyaret ettiği için teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Yani bugün özel ve anlamlı bir iftar sofrasındayız. Aslında Ramazan'ın birinci gününden bugüne kadar her gün her akşam farklı bir noktada iftar verdiniz. Ancak bugün özel ve anlamlı. Nedir bugünün anlamı?
Bugün iki tane anlamı var. Birincisi Kadir Gecesi ile bayram arasında sıkışmış çok manevi anlamı olan bir akşama denk gelmesi. İkincisi ise Ramazan'ın son akşamlarına gelen bu anlamlı gecede bölgemizdeki, ilçemizdeki yaşayan gazilerimizle ve aynı zamanda kanını, canını çekinmeden feda etmiş şehitlerimizin yakınları ve aileleriyle birlikte bir iftar programı yapıyoruz. İlçemizin yöneticileri burada, Sayın Kaymakamımız burada. Bu bakımdan onların duygularını paylaşma fırsatı bulduğumuz için de ayrıca bir anlamlı iftar olduğunu düşünüyoruz.
Peki efendim, bugüne kadar neler yapıldı Gazi Osman Paşa'da? Ramazan'ın atmosferi nasıl yaşatıldı? Hangi etkinlikler düzenlendi? Ve aslında bugünden sonra, yani iftardan sonra sahura kadar farklı programlar olacak mı? Ramazan Gazi Osman Paşa'da nasıl geçiyor?
Ramazan zaten gerçekten çok hareketli, bereketli ve huzurlu bir ortam sunuyor bizlere. Biz de bu sene Gazi Osman Paşa'da farklı bir etkinlik organizasyonu yaptık. Özellikle her akşam bir mahallemizde bir sokak iftarında oradaki mahalle sakinlerimizle birlikte iftar açıyoruz. Buna her akşam yaklaşık 2000, 2500, 3000 civarında mahalle sakini katılıyor. Yine aynı zamanda her akşam bir başka iftar programıyla STK'larımızla ya da diğer başka oluşumlarla birlikte bir araya geçiyoruz, geliyoruz. Yani her akşam hemen hemen aynı anda iki değişik noktada iftar programına katılıyoruz. Tabii ki iftar programları belki insanların çok kısa bir arada bulunduğu, sadece yemek ihtiyacını giderip sonra işine gücüne ayrıldığı bir program olarak bilinebiliyor. Ama biz özellikle iftar programının öncesinde, sonrasında ve özellikle de bu mekanda çocuklarımıza yönelik tiyatro, ezgi ve şiir programları tertip ediyoruz. Yine bu mekanda Mevlana Mahallemizin Recep Tayyip Erdoğan Gençlik Parkı'nda her akşam İftar sonrasından başlayıp sahura kadar devam eden ve her akşam ayrı bir sanatçımızın katılımıyla etkinlik olarak icra ettiğimiz programlar burada gerçekleştiriyoruz. Bu etkinliklere başta tiyatro, gösteri, ezgi, şiir ve bilim adamlarımız, konuşmacılarımız, bilim adamlarımız gelip burada halkımızla hoşça vakit geçiriyorlar. Hem de onların bu anlamda bilgilendirilmesine katkı sunuyorlar. Ve Ramazan boyu bu programı devam ettirdik. İnşallah Arefe akşamına kadar da devam ettirmiş olacağız. Yine bu mekanda bir televizyon tarafından iftar öncesi canlı yayın yapılıyor. Buraya katılan insanlarımız da onların kanaatleri, görüşleri alınıyor. Parkımız hemen arkamızda 110 bin metrekarelik bir alan var. Recep Tayyip Erdoğan Gençlik Parkı. Biz bir uç noktasındayız. Bu park içerisinde hemen hemen her akşam vatandaşlarımızın kendi iştirakleriyle yapılan iftar programları oluyor. Özellikle iftar sonrası burada hoşça geçirdiğimiz vakitlere onlar da gönül desteğiyle birlikte iştirak ediyorlar ve bu hareketli, renkli birlikte yaşamaya bize destek oluyorlar. Tabii ki Ramazan'ın bununla birlikte çocuklara yönelik farklı programları var. Onlara hediyeler vermek, onlara tiyatro ve diğer farklı eğlence programları birlikte destek olmak çalışmaları yürütüyoruz. Ve özellikle de çocuklarımızı sokak iftarlarında iftar sofrasına davet ediyoruz. Maksadımız şu, bu Ramazan'ın güzel ruhunu, Ramazan kültürünü onlara alıştırmak, onların Ramazan iftarlarıyla yakaladığı bu güzel ruhu gelecek nesillere taşımak ve onların bu heyecanlarını gördüğümüz zaman ümit ediyorum gelecekte bu güzel gelenekler onlarla birlikte çok daha etkin bir şekilde devam edecektir. Bu da bizi mutlu ediyor tabii ki.
Sizin de ifade ettiğiniz gibi aslında herkesin evinde iftarı yapma imkanı var. Herkes evinde iftar yapabilir ancak buraya geliniyor. Burada hep birlikte iftar açılıyor. Binler, on binler bazen bir araya geliyorlar. Ve bu Ramazan'ın aslında birleştirici, bütünleştirici özelliği de ortaya çıkıyor. Eski günler yad ediliyor. Ve gelecek nesle de aslında bir yerde geçmiş hatırlatılıyor galiba.
Zaten Ramazan'ın ifade ettiğimiz gibi paylaşma kültürü, Ramazan'ın o insanlara verdiği haz ve huzur kuşkusuz iftar sofralarına yansıyor. Yansıyor ki biz vatandaşlarımıza bu iftar programlarını önümüzdeki yıllarda devam ettirmeyelim diye tekliflerde bulunuyoruz. Çünkü gerçekten her yıl artarak devam ediyor katılımcılar ve sokakları kapatmak zorunda kalıyoruz. Vatandaşlarımızın, komşularımızın rahatsızlık duyduğunu düşünerek iftara iştirak eden komşularımıza iptal edelim dediğimiz zaman hayır olmaz, biz bu alıştık. Hatta bazıları bu akşam bir mahallemizden buraya iştirak ettik. Vallahi başkanım dedi, eğer iptal ederseniz, yasaklarsanız biz oruç tutmayız diye kendi itiraflarında bulundular. Yani halkın gerçekten bu manada kendi Ramazan kültürünü, Ramazan ruhunu dostlarıyla, komşularıyla, tanımadığı insanlarla, aynı sokakta yaşayan birçok komşusuyla bir arada yapması haz veriyor ve insanlar bu anlamda Günün yorgunluğunu, stresini ve gerginliğini üzerinden atmak için de bunu bir fırsat biliyor ve bunu bir gelenek haline getirmiş. Çok enteresandır. Oruç tutmayan birçok misafirlerimiz de iştirak ediyor. Onlardan daha çok mutlu oluyoruz. Yani o Ramazan'ın en azından bereketini, güzelliğini iftar saatinde bile yakalamış olsa ümit ediyorum onun gelecekte oruç tutmasına da katkı sağlamış olacaktır.
Başkanım, şunu sormak istiyorum. Ramazan'ın ilk gününden bugüne kadar her gün farklı sofralara konuk olduğunuzu söylediniz. Nasıl bir duygu? Her gün farklı insanlarla birlikte olmak, her gün farklı bir sofrada orucunuzu açmak ve onlarla o diyalog halinde bulunmak. Nasıl geçiyor Ramazan? Neler hissediyorsunuz bu farklı atmosferleri yaşadıkça?
Şimdi emin olun biz Ramazan, iftar öncesi yaklaşık bir saat, 2 saat oradaki esnafımızla, misafirlerimizle hasbihal ediyoruz. Dertlerini dinliyoruz ve onların iftara gelmeden önceki boş vakitlerini değerlendirmeye çalışıyoruz. O kadar samimi, o kadar içten tebessümleri, o kadar içten duaları var ki emin olun bizim bu Ramazan'ın yorgunluğunu unutturuyor. Ramazan'ın gerginliğini bize unutturuyor ve her akşam ayrı farklı sofralara gidiyoruz ama bizim yediğimiz yemekler her akşam aynı. Bu akşama kadar her gittiğimiz gönül sofrasında ya da sokak iftarlarında aynı yemeği yapıyoruz. Çünkü sürekli yemek değiştirmek kolay olmuyor. Esasen biz sokak iftarlarına katıldıktan sonra hemen o sokakta bulunan bir eve baskın yapıyoruz. Hiç haber vermeden. Esas doğal olan ve güzel olan bu gönül sofraları oluyor. Kapıyı çalıyoruz. Genelde de çok büyük bir hayretle, şaşkınlıkla ev sahibi bizi karşılıyor, buyur ediyor. Tabii ki evinde, sofrasında sadece bir bamyayla, bir çorbayla iftar yapan komşularımızı, dostlarımızı görünce içimiz buruk kalıyor. Yani biz o zaman diyoruz ki bu kadar bolluk içerisinde, bu kadar bereket içerisinde iftarımızı yaparken, hatta yetmeyenleri, fazla gelenleri bir kenara atarken o insanların hatırlanması, o insanların sofrasındaki o duygunun yaşanması bize Ramazan ayında verilen en büyük mükafat ya da aldığımız en büyük haz diye düşünüyorum. O insanların bizim üzerimizde bırakmış oldukları izlenimler, bizim üzerimize yüklemiş oldukları sorumluluklar Ramazan boyu bir saniye bile durmadan onları bulmamızı zorunlu kılıyor. Bu bizim aslında belki birçok STK'nın, belediyelerin, vakıfların, partilerin ya da yardımsever insanların bir şekliyle bu tür insanlara ulaştıklarını biliyoruz. Ama birçoğu da kendi Utangaçlığından dolayı, kendisinin böyle bir ihtiyacı olduğunu söylemekten çekinmesinden dolayı birçoğu bilinmiyor. Ancak biz bunları böyle rastgele tesadüf ziyaretlerle öğrenebiliyoruz. Tabii ki bizi bu çok ciddi manada anlam yüklüyor. Özellikle bu tür insanlarımıza, bu tür komşularımıza, dostlarımıza yardım etmek bize Ramazan'da yaptığımız en büyük hizmeti, aldığımız en büyük duayı ve duyduğumuz en büyük keyfi yaşatıyor. Bu anlamda belki Ramazan için söyleyeceğim en anlamlı ziyaretler, programlar bunları söyleyebilirim.
Efendim, çok teşekkürler yanımıza katıldığınız için.
Ben de size çok teşekkür ediyorum. Gerçekten Ramazan boyu sizleri izliyorum. Her akşam bir başka bölgede, bir başka sokakta özellikle oruç tutan vatandaşlarımızla hasbihal ediyorsunuz, sohbet ediyorsunuz, onların duygularını paylaşıyorsunuz. Bu anlamda sizlere iyi yayınlar diyorum, teşekkür ediyorum. Yaklaşan Ramazan bayramını herkesin tebrik ediyorum ve herkese mutlu, huzurlu bayramlar diliyorum.
Çok teşekkürler yanımıza katıldığınız için. Evet, Berrak Yaprakoğlu bugün Gaziosmanpaşa Belediyesi'nde Recep Tayyip Erdoğan Gençlik Parkı'ndaydık. Hemen arkamızda görüyorsunuz iftar sofrası kurulmuştu. Artık iftarlar yapıldı. Sahur vakti bekleniyor. Artık son günleri demiştik aslında. Bayram heyecanı vatandaşları sarmaya başladı. Biz de Gaziosmanpaşa Belediyesi Başkanı Hasan Tahsin Usta'yla bu akşamı ve Ramazan'ı konuştuk. An itibariyle Gazi Osman Paşa'daki iftar sofrası bu şekilde, durum bu şekilde diyelim. Sözü şimdi size bırakalım.
Teşekkür ediyoruz Ersin Karata. Bir iftar yemeğinde Gaziosmanpaşa Belediyesi'nin iftar yemeğindeki canlı atmosferi getirdi ekranlarınıza. Peki.